Şöyle avucumuza alalım ve üstünden elimizle kapatalım. Şöyle alttaki elimizle zeytinyağını hafifçe ısıtalım. Bunu yapmamızın nedeni zeytinyağı içermiş olduğu fenolleri, mineralleri vücut ısısına yaklaştıkça bırakmaya başlar, havaya karışmaya başlar. Hafif de şöyle havayla temasını yoğunlaştırırsak daha güzel koku ve tat çıkacaktır. Yani gizlenmiş tadı yutmak yerine ortaya çıkmış tadı biraz daha hissediyor olacağız. Şimdi biraz ısıtabildiysek elimizi açalım. Zeytinyağını şu mesafeden bir koklayın. Eğer bu mesafeden kokuyu alabiliyorsanız bunun meyvemsiliği oldukça yüksektir. Burnunuza yaklaştırın iyice. Derince bir şekilde. Şimdi sizlerden ricam ne kokuları aldınız? Bunları bir söylerseniz bana, ben de sizi yönlendirmeden içerisinde neler alıyor insanlar birlikte de konuşmuş oluruz.
Çağla.
Çağla kokusu var değil mi? Taze çağla kokusu. Taze erik kokusu var.
Çimen. Çimen, ben de çimen.
Çimen kokusu var. Doğru. Taze kesilmiş çimen kokusu hatta. Çok güzel. Ve erken meyvemsi, erken zeytin ağacı, zeytin meyvesi kokuyor değil mi? Yani o hakikaten şu yemyeşil şurada görüyorsunuz zeytinin bu yağın içine hapsolduğunu hakikaten hissediyorsunuz. Yani kokusu geliyor insana fazlasıyla. Şimdi kokuyu tanımladık. Bu tanımladığımız kokuyu tatlarını dilimizde ne kadar alabileceğiz? Ona bakacağız beraber. Ya önce ağzımıza ben bir yapayım isterseniz siz takip ediyor olun. Ya ağzımıza tamamen alacağım. Bir tur ağzımın içinde çok çalkalamadan bir tur döndüreceğim. Dilimin her yerine bulaşacak. Sonra yarısını yutup yarısını da yutarken yapacağım. Arka arkaya iki defa. Bunu yapmamdaki neden? Biraz daha havayla temas etsin ki içindeki o fenoller boğazıma iyice yapışsın, mineraller boğazıma yapışsın. O tadı daha iyi alabileyim diye. Ben yapıyorum. Ardından siz de yaparsınız. Buyurun.
Şimdi neler hissettiniz? Bir öksürme hissiyatı geldi mi?
Evet, kesinlikle.
Boğazımız yanıyor mu?
Evet.
Yakıcılık var. Ve bu yakıcılık hala devam ediyor. Bir müddet daha devam edecek. Kalıcılık var yağda. Ve damağımızda bırakan hangi tatlar var? Az önce kokusunu saydığınız bu meyvemsilik şeylerini dilimizde de alabiliyoruz mu? Neler var mesela?
Zeytin var. Zeytin.
Bayağı bir dizimizde dolu dolu bir şeylik var. Ağzımızda hala yoğunluğu devam ediyor ya. Kalıcılığı devam ediyor. Boğazımızın şu bölgesi hala yanmaya devam ediyor yavaştan. Hatta ilk fenolleri yüksek derecede aldığımız anda boğazımızda yanmalar oluştu. Bunların hala etkisi devam etmekte. Yani kısacası içerisinde yüksek fenol değeri ve mineral barındıran yağımızı sağlıklı bir şekilde yutmuş olduk şu anda. Bizim önerimiz her sabah kalktığımızda bu kadarcık veya bundan biraz daha fazla da olabilir. Zeytinyağını yutun ya da bir çorba kaşığı. Sonra günlük işte tuvalet ihtiyacımız vesaire, lavabo ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra kahvaltıya ondan sonra oturalım. Midenizi bir sıvasın, bir sağlık kaplasın ya. Yani midemizde yara bile olsa bunu korumuş oluyor. Koruyucu kalkan gibi oluyor. Yani hiçbir şey yapmadığını inanıyorsanız bile, düşünürseniz bile en azından koruyucu kalkan. Yani şu masanın üstüne yağ döktüğümüzde sonra bir de su döküp suyun yağ işlemediğini görürsünüz. En azından bir müddet midemiz için böyle bir faydası var. Bağırsaklarımız için keza öyle. Yani <laughs> zeytinyağı tüketen bir insan kolay kolay kabız olmaz. Öyle söyleyeyim. Ve zeytinyağı Kur'an'da da geçen iki meyveden birisi incir ve zeytinyağı. Zeytinyağı içen insanlar, özellikle bunu şuna dayanarak söylüyoruz. Tabii bunların hepsi bilimsel araştırmalar gerektirir ama ki bulgular da o yönde. Aydın bölgesinde, Aydın'da yaşayan insanlar daha uzun ömürlü. Benim ninem 108 yaşında vefat etti. Kadın her gün bir fincan şey içerdi. Zeytinyağı içerdi. Ki eski zeytinyağlarının üretim teknolojisi bu kadar Başarılı değildi. Havaya ve suya çok fazla maruz kalıyordu. İçerisinde fenolleri ve bileşenleri koruyamıyordu. Mineral değerlerini koruyamıyordu. Günümüz teknolojisi bunların hepsi korunabilir halde ve faydalı minerallerin hepsi vücudumuzda artık kalıyor. Bu da insan sağlığı için çok önemli. Uzun yaşamanın sırrı da zeytinyağı diyoruz.